Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine çok güzel bir fıstık örneğinizle karşınızdayız. Tığ işi. Yine tığla yapacağımız yeleklerimize, hırkalarımıza, bebeklerimize yapacağımız şık yeleklerimize yapabileceğimiz çok güzel bir örnek. Her yerde kullanabileceğimiz tığ işi. Evet, ben yirmi, yirmi beş tane zincir çektim. iki tane yirmi iki tane trabzan yaptım. iki kat iki sıra. Siz bunun altına istediğiniz şekilde lastik yapabilirsiniz. Çok güzel lastik videoları da çekeceğiz arkadaşlar inşallah. Evet, başlıyorum. üç tane zincir çekiyorum kenarına. Başını alıp dibine değil yanına batıyorum. Kenarımızın çok düzgün olması gerekiyor arkadaşlar. Buraya üç tane trabzanımız oluyor. Baştaki yaptığımız zincirle bir, iki, üç tane trabzan oluyor. Başını aldım. Zincir çekmiyorum. iki tane atlayıp üçüncüye, üçüncünün içine üç tane trabzan yapacağız. iki, üç. Buraya iki zincir çekiyorum. Başını alıp hemen yanındakine batıyorum. Yanındakine de üç tane trabzan yapacağız. Sonra zincir çekmiyoruz. Yine başını alıyoruz. bir, iki, üç tane atlayıp dördüncüye batıyoruz. Dördüncünün içine de üç tane trabzanımız olacak. iki tane zincir çekeceğiz. bir, iki, başını alıp yanındakine batıyoruz. Yanındakinin içine de üç tane trabzanımız olacak ikili. Başını aldık. bir, iki, üç tane sayıp dördüncüye battık. İkisini bir, ikisini bir çektik. Aynı gözemizin içine üç tane trabzan yapıyoruz ikili. iki tane zincir çektim. Başını aldım, yanındakine batıyorum. Oraya da üç tane trabzan yaptım ikili. Başını alıp bir, iki tane atlıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. Burası kenarımız olacak. İkili trabzanlarımız, zincirimizin tepesine battık. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde oldu. bir, iki, üç zincir çekip dönüyoruz. Başını alıp baştakine değil ikinciye batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir. Buraya tekrar üç tane trabzanımızı yapıyoruz. iki tane zincir çektik.
Değil, bunun içine altı tane fıstık dolduruyoruz. iki, üç çekiyoruz arkadaşlar. Başını alıp çekiyoruz. dört, beş, altı. Burada ikisini bu şekilde, bu ip bir tarafta duracak. Yaptığımız fıstık bir tarafta. İpimizi bu şekilde çektik. Tuttuğumuz ipimizin arasından ilmeğimizi çıkarttık. Bu şekilde çektik. bir, iki, üç tane zincir çekip şuradaki ortaya batıyoruz. Arasından geçiriyoruz. Gözenin içine batmıyoruz arkadaşlar. iki, üç zincir çektik. Buradaki yaptığımız iki zincirin arasına altı tane fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. Bu şekilde tuttuk. İpimizi geçirdik. Tuttuğumuz ipin arasından ilmeğimizi çıkartıp iki tane, üç tane zincir çekiyoruz. Şunun arasından geçirip ikisini bir alıyoruz. üç zincir çektik. Başını almadan önce direkt batıyoruz ve ipimizi çekiyoruz. Başını aldık. iki, üç, dört, beş, altı tane yapıp tuttuk. İpimizi çıkarttık. Tuttuğumuz ipin arasından da ilmeğimizi çıkartıp ikisini bir aldık. İki tane zincir çektik. Başını aldık. Şu kenardakine ikili trabzan yapıyoruz. Zincirimizin tepesine de batalım. üç tane trabzanımız oldu. bir, iki, üç zincir çektik. Döndük. Başını aldık. İkisini bir, ikisini bir çektik. Burada üç tane trabzanımız oldu kenarda. Başını aldık tekrar. Bu fıstığımızın tam tepesine üç tane trabzan yapıyoruz ikili. İki tane zincir çektik. Tekrar başını aldık. Fıstığımızın tepesine aynı noktaya üç tane daha trabzan yapıyoruz.
Başını aldık. Diğer fıstığımızın içine atlıyoruz. İkisini bir, ikisini bir. O fıstığımızın içine de üç tane ikili trabzan yaptık. iki zincir çektik. Başını aldık. Aynı noktaya tekrar üç tane trabzan yapıyoruz. iki, üç. Başını aldık. Diğer trabzanımızın içine, fıstığımızın içine tam tepesine batıyoruz. üç tane yaptık. iki, üç tane yapıp iki zincir çektik. Başını aldık. üç trabzan daha yapıyoruz. iki, üç. Başını aldık. Kenar trabzanlarımızın üç tane yapıyoruz. Zincirimizin tepesine battık. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Döndük. Kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. üç tane olacak. Bunu beşe de çıkartabilirsiniz arkadaşlar. iki zincir çektim. Başını almıyoruz. O iki tane çektiğimiz zincirin başına altı tane fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde tutup hepsini bir çekiyoruz. Arasından tuttuğumuz ipin arasından tekrar imlek çıkartıp çekiyoruz. üç zincir çektik. Şu araya boşluğa batıyoruz. üç zincir çektik. Direkt başını almadan yaptığımız bu tekniğin ortasından altı tane fıstık yapıyoruz. İp çekiyoruz. üç, dört, beş, altı. Bu şekilde tutup ipimizi geçiriyoruz. Tuttuğumuz ipin arasından çıkartıp bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bu aradan geçirip bir, iki, üç zincir çekip tekrar fıstıklarımızı yapmaya devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ip çektik, tuttuk, geç çıkarttık. İkisini bir aldık. İki zincir çektik, başını aldık. Bu kenar gözemize, trabzanımıza battık.
Zincirimizin tepesine de battık. üç zincir çektik. Döndük. İkinciye battık. İkili trabzan yaptık. Başını aldık. Evet arkadaşlar, başını aldık. Zincir falan çekmiyoruz. Fıstığımızın tepesine batıyoruz. bir, üç tane fıstığımızın tepesine üç tane ikili trabzan yapıp iki zincir çekiyoruz. Başını alıp tekrar aynı yere üç tane daha trabzan yapıyoruz. iki, üç. Başını alıyoruz. Diğer fıstığımızın tepesine batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir. Buraya yine üç tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki zincir çektik. Aynı noktaya tekrar battık. üç tane trabzan yapıyoruz buraya da. Başını aldık. Diğer fıstığımızın içine geçirdik. Evet, üç tane yap. üç trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Aynı noktaya fıstığımızın tepesine yine yapıyoruz. iki, üç. Başını alıp hemen trabzanımızın tepesine batıyoruz. iki zincirimizin tepesine de battık. Fıstıklarımızı yaparken iki zincir çekiyoruz. Fıstıklarımızın tabanını yaparken zincir çekmeden direkt kenara batıyoruz arkadaşlar. Örneğimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.